Merhaba arkadaşlar. Ee, C S S ile derslerimizin üçüncü videosundayız. Bir önceki derslerde, daha önceki derslerde C S S'in kod yapılarından bahsettik. Bir önceki dersimizde de C S S kaç farklı H T M L sayfamızda kaç farklı stil dosyası tanımlaya, stil, e, tanımlayabiliyorduk. Bunu gördük. Ee, bu dersimizde artık C S S'e giriş yapmaya başlayacağız. C S S'in kodlarına başlayacağız. Etki etmeye başlayacağız sayfalarımıza. Bunun için bir tane yeni klasör oluşturacağım. Ee, C S S stilleri diye. C S S kodları diyelim ya da. Stilleri diyelim, daha iyi olur. Yani bunu tabi C S S stilleri. <coughs> Burada bir tane H T M L dosyası oluşturalım. H T M L sayfasının diyoruz işte ilk index diyelim buna. Arka planlar diyelim. Arka planlar diyelim. İlk göreceğimiz işlemler arka planlarla ilgili zaten. Hemen sayfamı düzenliyorum. Şurada yapıyorum. C S S arka planlar. Şimdi, e, ek bir dosya kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bu ek dosyada bütün işlemlerimizi anlatacağız. Arka planları göreceğiz bugün ya bu dersimizde. Bütün kodları burada göreceğimiz için. O yüzden ben geliyorum bir tane style sheet dosyası klasörümün içerisinde, e, arka, arka plan style diye oluşturdum. Buna bu dosyayı sayfama dahil ediyorum. Diyorum ki arka plan C S S. İşte bu kadar. Şimdi, e, arka plan rengimi değiştireyim şurada sayfamın. Hmm, H T M L diyelim mesela buna da. Diyelim ki background color diyez, e, gri verelim mesela. Şunu verelim. Olup olmadığını böylece görelim. E, C S S stilleri şu sayfayı <coughs> şunu şöyle çalıştırsak ya. Şunu Explorer'dan çift tıklayıp şöyle getirsek. Tamamdır. Böylece sayfamızın C S S dosyamızın buna etki ettiğini görmüş bulunuyoruz. Şimdi bunu silelim birazcık. Tık tık tık. Şöyle tekrar alalım. Sayfa, boş sayfa karşımızda. <laughs> Evet. Şimdi arka planlar dediğimiz olay arkadaşlar, e, H T M L sayfanızın ya da sayfanızda bir bölümün arka plan rengini, resmini, özelliklerini nasıl belirleyeceğimiz ile ilgilidir. E, bunun için C S S arka plan özellikleri H T M L nesnesine arka plan eklememize yardımcı olur. Bununla ilgili olarak, e, <clears throat> çalışacağımız C S S kodlarını tabii ki de şurada yapmaya başlayalım. Ben şurada bir tane Açıklama yeri yapayım. Bununla ilgili ilk kullanacağımız aslında hiç, hiç gerek yok. Direkt kodlarla başlasak daha iyi olur. Tam, otomatik tamamlayacaktır çünkü. Mesela body ile başlayalım. Body'ye verelim yapacağımız şeyleri. Şurada yazalım mesela. İlk kodumuz mesela background color. <coughs> Affedersiniz. Background color bir nesnenin arka plan rengini değiştirmemizi sağlar. Mesela background color yazdıktan sonra birkaç türlü renk tanımlaması yapabilirsiniz. Bu şekilde bir mesela dark red diyelim mesela. Dark red diyelim. Ya da ee, şöyle yapalım hatta bunu bir iki tane etiket oluşturalım da şurada mesela span diyelim. Class verelim buna mesela. Ya da I D verelim. I D ee, L M bir diyelim. Element bir olsun mesela. Bu bir span'dır diyelim. Bunu klonlayalım. I D olduğu için bakın hemen I D ne demiştik? Sayfada bir tane olacak olması gerektiği için hemen altını kırmızıyla çizdim. Bu bir span'dır, bu bir span'dır, bu bir span'dır. Peki bunu nasıl yaptı? Bunları yan yana yaptı tabi. Bunları yan yana yapmasını istemiyorsam ben ne yaparım? Altına bir tane B R koyabilirim. Şimdilik bunları bu şekilde bir yapalım. Daha sonradan başka elementlere geçeceğiz çünkü. Span'dır, span'dır, span'dır şeklinde geldi. Güzel. Background color vardı. Ben bunu silmek istiyorum buradan. Bu bir span'dır, bu bir span'dır, bu bir span'dır. Güzel. Fontlarını büyütelim. Komple sayfanın font size'ını büyütelim bir. Font size diyorum. Her şeyin fontu mesela on beş piksel olsun. Ay çok küçüldü zaten, on beşten de büyükmüş. yirmi, evet, bu şekilde iyi. Güzel. Arka planlarını değiştirmeye başlayalım şimdi. L M bir, L M iki, L M üç, L M dört. Geliyorum şuraya. Diyorum ki neydi o? I D'ydi. I D olduğu için diyez koyacağım. L M biri background color'ını mesela şu yap. Gördüğünüz gibi bunun arka planı bu şekilde değiştirildi. Bu şu şekilde de kullanılabiliyor. L M iki diyebilirsiniz. Yine background color red diyebilirsiniz. Ya da mesela bilindik bir renk olsun. Yani blue olsun mesela. Yenilediğimiz zaman bu şekilde de tanımlama yapabilirsiniz. Ya da mesela L M üç deyip yine background color background color deyip, bunu ben dersi kaydediyor muyum ya? Kayıt, evet. Evet evet. Tamam, bir an ödüm koptu. Background color <coughs> deyip buradan şöyle yapabilirsiniz. Mesela R G B Deyip mesela işte burada kodları verebilirsiniz. yüz yirmi üç, işte iki şu şekilde R G B'nin alacağı değerler arkadaşlar, R kırmızıdır zaten. Şöyle yapayım. Her bir değer kırmızıdan mesela sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alır. <coughs> Şöyle yapalım. B yine aynı şekilde sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alır. R, G olacaktı pardon. B de aynı şekilde sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alır. Şöyle düşünün. Ben hepsini iki yüz elli beş yaparsam bu kırm-, beyaz olur. sıfır yaparsam siyah olur. O yüzden ilk yazacağımız şey, e, şöyle, hatta ben onu da, bunlar genel olarak green, kırmızı, yeşil, mavi ana renklerden <laughs> üç temel rengimiz. E, bunları değiştiriyorum. O yüzden mesela ne verelim burada? altmış beş, e, on iki dedim mesela. Buradaki renk karşılığı zaten burada P H P Storm tarafından bize gösteriliyor. P H P Storm'un özelliği bu. Bu şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Yenileyelim. Bakın bu sefer bu şekilde bunun kodunu vermiş oldu. Evet. Başka ne yaptık? Onu yaptık, onu yaptık. Gayet iyi. Bir tane daha özellik var. Onu da yapalım. Ama bu sefer L M üç, L M dört var mıydı? Vardı. Güzel. Element dördü de yapalım. Element dörtte de şu şekilde bir tanımlama var. Ben bunları gösteriyorum. Bunlardan yani istediğinizi kullanabilirsiniz. <laughs> İnternette gördüğünüz zaman da kafanız karışmasın diye bunları gösteriyorum. Yoksa bir tane stil kendinize seçin. Onun üzerinden gidin. Aynı şekilde R G B A var bir de. R G B A da şu işte kırmızı, green yani yeşil, mavi ve alfa. Alfa değeri ise mesela ben bunu şöyle yapayım. dokuz yüz doksan dokuz şöyle yapalım. altmış altı, altmış altı, altmış altı diyelim. Ş-, e, bir de bir diyelim mesela. Şimdi anlayacaksınız. bir dedim. Komple bu şekilde gözüktü. Ya da ben şöyle yapayım. Bunun yazı rengini, e, white yapayım. Beyaz olsun bu yazı rengi. Şu an bembeyaz zaten. Normalde de beyaz, <laughs> beyazdı. Siyah yapınca öyle miydi? Hatırlamıyorum sanki. Yenile. Siyahtı. Evet, güzel. White be-, beyaz şekilde gözüküyor. Bunu da sıfır, sıfır, sıfır vereceğim. Siyah olsun diye, çok net kontrastı görelim diye. Evet, siyah siyah siyah. Şimdi şuradaki bir ne işe yarıyor? Ben sıfır nokta beş yaparsam bunu yenilediğimde bakın rengi değişti. Ee, bu renk aslında opacity belirtiyor. Yani siz burada girdiğiniz şey opacity nedir? Parlak, e, şeffaflığıdır. Saydamlığını belirtir. Ee, buradaki değer onu belirtiyor. Ben burayı ne kadar açarsam, e, beyazlığa o kadar, arka taraftaki değeri o kadar açacak. Bakın bu şekilde opacity'sini belirterek de değeri değiştirebilirsiniz R G B A'da. Evet arkadaşlar, e, background color ile genel olarak seçimi bu şekilde. Devam edelim hemen biz aşağıdan. Şöyle biraz açalım.
Ee, diğer e, komutumuz background image arkadaşlar. Background image'de bir fotoğraf eklemek istersek eğer background'a resmi. Şöyle bir tane e, manzara mı diyelim, ne diyeyim anlamadım ki. <laughs> Çok saçma bir şey oldu ama neyse, şuradan mesela hmm, şöyle basit bir resim ekleyelim deyince bu da hmm, bir şey var. Aurora olsun hadi. Aurora olsun, Aurora, Aurora ama düşük boyutlu bir şey olursa daha iyi olur bizim için. Her zaman daha hızlı çalışır tabii ki de. Eyvah. Aurora'yı bulmak var ya buradan Smart Pro otuz Ocak. Bakın sizin dersinizin <laughs> dersinizin hiyerarşisi bu kadar işte arkadaşlar. Şurada diyorum ki Aurora diyelim sadece. Tamam. Resmi aldık, evet. Diyorum ki mesela benim bir tane paragrafım olsun. Paragrafımın arka planında da yazı vereyim. Şey, resim vereyim. Diyorum ki P yazdım. Lorem dedim. <laughs> Artık Lorem'im var, orada duruyor. Yenileyelim ekrana. Lorem burada kocaman şekilde duruyor. Güzel, gayet iyi. Background'u verelim artık. P'yi seçeceğim. Geliyorum, diyorum ki P. <coughs> Özür dilerim. Yazıyorum buna. Background image. Burada direkt U R L'yi seçmek zorundayım. Yolu belirteceğim için bu. Diyorum şurada Control Space yaptığım için Control Space yapıyorum. P H P Storm kullananlar için geçerli bu. Arka plan aynı klasörün altındaki resmi buluyor. Aurora JPEG. Evet. Hatta kısa bir yolu daha mı vardı? Evet. İki kere daha basınca, iki kere basarsanız sadece resimleri ekli, e, filtreliyor. Burada background image olduğu için bu. Neyse. P kaldı. Yenilediğim zaman bakın bu sefer sayfa çok güzel bir şekilde arka planı yeniledi. Değil mi? Ya arka planı yeniledi diyorum. Ee, arka planı bir resim aktardı. Ama bakın şu, yazı rengini mesela değiş, yazı rengini değiştirelim bunun. Ee, buna ne gider? Buna beyaz gider ama daha iyi de bir şey gidebilir yani mesela sarı gibi. Tamam, bu şekilde daha iyi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi burada gözünüzle e, ilişen bir şey var mı? Takılan bir şey diyeceğim. Bunu nasıl anlarız? Nasıl anlarız? Bir tane daha resim bulalım. Düz bir resim olsun bu. Manzara diyelim tekrardan. View diyelim. View. View, view, view. Düz bir resim bulursak çok daha iyi olacak. Böyle kontrastı çok olan e, alakasız iki resim gibi. Şunu şu olmaz, şu olmaz. Manzara dersek tabii ki de e, box mı desek, ne desek anlamadım ki.
Aslında ne resim olursa olsun bu küçük olsun. Önemli olan noktası o. Boyutunu küçültelim. <laughs> Minimum dört yüz üç yüz. Minimum olur mu ya? Ee, tam boyut siz girin. Tamam, girelim. Mesela iki yüze iki yüz olsun. Mesela küçük şeyler. Mükemmel resimler geldi. Böyle de olunca. Çok vakit kaybettik burada. Pardon. Çok özür dilerim. Bir şey göstermem lazım size. dört yüze altı yüz olsun. Tamam. Bu resim iyi mesela. Yani ya da şu resim iyi. Tamam, dört yüze altı yüz mesela. Bunu kaydedelim hemen. Buna da diyelim ki manzara diyelim hemen. Hızlı bir şekilde yol alalım hemen. Manzara demek istiyorum ben buna. Manzara JPEG verelim. Yenilediğimde bakın benim resmim dört yüze altı yüzdü. Enlenmesine, enlemesine düşündüğüm zaman şu noktada benim resmim bitti aslında. Mesela tıklayalım. Şöyle resmim normalde burada bitti. Ama ne yaptı? Bu resmimi tekrarladı. Şimdi şöyle küçülttüğüm, küçülttüğüm zaman da zaten çok net şekilde göz, gözükecektir. Resmi çoğaltıyor. Yani <coughs> tekrarlıyor. İşte bunlar için de özellikler, özellik tanımlayabiliyoruz. Yani nasıl özellik? Diyoruz ki background image'i bu olsun, tamam, ama ben sadece resmimi bir kere göstermek istiyorum. O yüzden diyorum ki background repeat diyorum. Birkaç değer alıyor. Repeat. Tekrar ettirebilirsiniz. Ee, tekrar. Tekrarla. Tekrarlar. Mesela bu default olarak da zaten bu geliyor. Ama gelip mesela şunu kaldıralım ya. Zaten videoda olacak. Repeat dediğim zaman no repeat dersem tekrar yok. Hop, olduğu kadar. Bakın yazı burada devam ediyor. Seçtiğim zaman gözüküyor. Arka plan rengini değiştiririm body'nin. Yani şu H T M L sayfamızın. Geliyorum yukarıya. En yukarıya değil de diyorum ki body background color uh, diyez F sıfır F sıfır F beş F altı olsun. Evet. <laughs> Şekilde oldu. Şimdi bunun yazı rengini de değiştirebiliriz ya da daha da koyu bir renk verebiliriz. altı yüz altmış altı gibi. Evet, şu şekilde. Gördüğünüz gibi buraya kadar resim devam ediyor. Burada devam ediyor. Ya da bunun stilleri var. Ee, çeşitleri var tabii ki de. Şöyle yapalım. En alttaki komut her zaman işe yarayacak. No repeat'i de gördük. Diyorum ki sadece yatayda e, yap, yapsın bu. Repeat etsin, tekrarlasın. Repeat X dersem bakın gördüğünüz gibi köşeye doğru X ekseninde tekrarlıyor. Ama dersem ben yok bunu sadece Y ekseninde tekrarla dersem o zaman o zaman Pardon arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Y ekseninde, yani dikey eksende ben bunu hizalamasını istiyorsam o zaman yapmam gereken şey şudur. Bakın aslında bu aşağıya doğru tekrarlıyor. Ama benim kutumun de, boyutu şu kadar olduğu için buna izin vermiyor. Şöyle yapalım. Kutumun boyutunu büyüteyim. Mesela şuradan ne yapıyorduk? Height yapıyorduk değil mi? Artık buna da gerek yok ama biz şöyle yapalım. Artık şu, şu kodda da görebiliriz aslında. Height'i, width'i. Ya da şurada yapayım. Onun ona harici olarak yapalım. H I G T eşittir. Diyorum ki altı yüz piksel dedim mesela. Yenileyim sayfayı. Tabi bunu yeniledi mi? Ya tabi span'i boyutunu buradan küçültemeyiz. Nereden küçülteceğiz? Span'in boyutunu C S S'ten küçültmek zorundayım. Onu anlatayım o zaman hızlıca. Bir elementin boyutunu C S S ile değiştirmek istiyorsanız H T M L'deki gibi width ve height komutlarını kullanırsınız. Buraya geliyorum, diyorum ki H I G T, H I G H T, H I G H T, height iki nokta beş yüz piksel dedim. Ya hadi. Heh. Yenilediğimde bakın bu sefer resmin boyutu zaten büyük olduğundan dolayı bu kadar yer kapladı. Güzel. Şimdi gelelim bunu bin beş yüz yapalım. bin beş yüz. Bu sefer resim boyutundan çok daha büyük bir şeyle karşılaşacağız. Evet, aşağı doğru gördüğünüz gibi bu sefer tekrarlamış bulundu. Evet. Background'ın no repeat repeat kısmı da böyle. Mesela bu şunu bu sefer kaldıralım mesela. Bu sefer daha rahat göreceksiniz. Dikey eksende, yatay eksende. Gördüğünüz gibi şeyin boyutu aşağı doğru devam ettiği halde aslında boyutu büyük olduğu halde sadece köşeye doğru yapıyor. Eğer siz repeat derseniz, şunların ikisini buradan kesiversek, repeat derseniz iki türlü de aşağıya doğru resmin tekrarını, e, resmi tekrarlamış olacak arka planda. Evet, şu geri kalanını alalım yerine. Bakalım, tamam. Güzel. Ee, bir de bir şey daha var. Hmm, bunun için bunu da ilerleyen zamanlarda görürüz. Projeler zamanında. Evet arkadaşlar, bu dersimizde arka planlarla işlem yapmaya çalıştık. Arka plan resmi nasıl eklenir? Arka plan, e, rengi nasıl değiştirilir? Ek olarak boyutlarını değiştirmeyi de öğrendik. Height'i, width'i öğrendik. Ee, yine arada küçük kodlarımız bulunuyor. Font size gibi, color gibi. Bunları her şeyde kullanacağımız için bunların, e, özel dersi geldiğinde zaten daha kolay olacak. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.